Bekle dur. Dur. Hadi biraz ses ver. Ondan vururdum.
<laughs>
Dışarı çıktım yanlışlıkla.
Yat aşağı. Bu.
Mustafa fark var. Fark var.
Fark var. Fark var.
Fark var. Onun avradını lan.
Ver petimi.
Hayır bir sürü daha var.
Tamam. Fark var. Sıra alında bir tane de bu.
Kırmızı. Ses biraz. Yok yok ben sinirimi istemiyorum.
Biraz
Hazır ver. Ver artık.
verdim. Şimdi yani yedim.
Havaya gir iyice.
Şimdi yani yedim.
Kondisyonum tapta D J. Sahnede gülerim tam bir buçuk saat. Seyirciyle birleşir bir bütün oluruz o an. Gözünü kapat ve dinle bence en azından. Yüzde yüz gerçek ve canlı, çok da rahatız burada. Gönlünü sen hoş tut, Hoş mod.
Sınırsı böyle bir Hoş.
Ayrılmış birbirinden millet. Hep uzak blok blok. Sallandıkça kendinden geçmiş sınıflar hep tok.
Sen öylesin. Ben biliyorum kardeş.
Özgürlük barış demekti, ne oldu?
Barış ki.
Bu kuralı bozdu. Neyse bizim işimiz çok dinlemek ve eğlenmek. Dinletmek ve eylemek gerek beklerler çünkü bizde. Seninle iyi arasında büyük bir fark var. Benimle senin aranda kocaman bir fark var. Kötüyle benim bir fark var.
Headshot! Nasıl insan böyle ya?
Arasında duran fark var. Seninle iyi arasında büyük bir fark var.
Ben çok sinirlendim şimdi.
Benimle senin bir fark var.
Oğlum!
Kötüyle benim aramda irice bir fark var.
Sinirlendim.
İyi ile kötü arasında duran. Uzaklaştık
Oha ya!
Ortamlar yabanileşti, kelamlar acayipleşti. Saygıysa çölde bir yerde, her dilde bir aşk şarkısı.
Oha ya!
<laughs> Tamam. Tamam tamam adam hadi gel. Havalı vuruş gelir mi? İyi hadi vur ya. Bot. Bu, vur artık. Bot musun? Vur artık.
Abi. Çok iyi. Üzücü mü? Anne abimin dövüyor.
Kocaman bir fark var.
Ee.
Benim aramda irice bir fark var.
<laughs>
<laughs> Osurmadım osurmadım. Oo iyisin.
Adam ol. Fuck var, fuck var. Fuck var, fuck var, fuck var, fuck var, fuck var. Oo.
Geliyormuş bir de.
Bir vuruş. Hadi sakin. Hop. İnşaatı yedim.
İyi.
İnşaat attım. Bu arada haberin olsun. Fark var. Adında fark var.
Bak var.
Fark var. Fark var.
Evet fark var.
Fark var.
Çakacağım bir tane şimdi sana.
Fark.
Benim neyim
Küçük maymun var ya, çok tatlı ya bu maymun. Oh!
Ordularda saf almış. Sanki herkes en altında. Pozisyon sert penaltı. Yer altından çıktım ben çoktan fareydim çok yol aldım.
Hop!
Bir de göz atıyormuşum.
Beni bu kız atıyorsun sen.
Aa sikeyim.
Hayır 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 hayır.
Tamam tamam. Oha! Aferin sana. Ben de çıkabiliyorum ki oraya.
Üşendim. Seni öldürmek için çünkü. Fark var. Bak var.
Bot musun?
Bir tane fark var. Bak var.
Lan.
Gel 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 gel.
Oh iyisin tamam.
Yat aşağı bot.
Lan iyisin.
Bir şat yedim. Şat attım sana öldüm. Ne kadar yapayım lan ben?
İyice havaya gir, havaya gir iyice. Ben yorulmam, kondisyonum tapta D J. Sahnede büyülerim tam bir buçuk saat. Seyirciyle birleşir bir bütün.
Aa!
Gözünü kapat ve dinle bence en azından.
Uy. Mavi dina. Uy.
Çok da rahatız burada. Gönlünü sen hoş tut, olacaksın hoşnut. Boşlukta dolar
Çok iyi, çok iyi. Yeter tamam.
Ayrılmış birbirinden millet. Hep uzak blok blok sallandıkça kendinden geçmiş.
Bu sesi hiç bana kullandırmayacaktım.
Bana ne, bana ne, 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 bana ne?
Festivaller özgürlük, barış demekti, ne oldu?
Sen ölürsen.
İnsanoğlu İstanbul'da bu kuralı bozdu.
Sen ölürsen.
Neyse bizim işimiz çok dinlemek ve eğlenmek. Dinletmek ve eylemek gerek beklerler çünkü bizde.
Sen ölürsen ben de böyleyim lan. Sen ölürsen ben böyle ölürüm lan. Sen ölürsen ben böyle ölürüm.
Tavayla öldüreceğim seni bot.
Oğlum sen beni nasıl tavadan öldüreceğim? Bot musun sen?
Uzaklaşır, insanlar yabancılaştı, ortamlar yabanileşti, kelamlar acayipleşti. Saygıysa çölde bir yerde bir bir aşk şarkısı.
Gördüğümle düğümlenen yollarda arkadaşlıklar. Eğlenmek kafa dağılmadan oynanmaz.
<laughs>
Her gün bayram olmaz
Ben kahveniz bir daha atladım bal.
Kalmamak yosun tutan bir kimse değildir. Işığı parlayan
Tututtun mu sanki? Sanki çok tututtun. Aa!
Nerede yer varsa geldiğim yerdeyim. Elimde kağıt kalemim, elimde açık kartlarım ve elimdeki mikrofonlarım. Seninle iyi arasında büyük bir fark var. Benimle senin aranda kocaman bir fark var. Kötüyle benim aramda irice bir arasında duran fark var.
Sıkacaktım öyle ya.
Seninle iyi arasında
Oğlum nasıl sıkamıyorum öyle?
Senin aranda kocaman bir fark var.
Sıkacaktım, sıkamadım ya. Ya oğlum yine mi ya?
Videoda görürsün bot hile miyim hile değil miyim diye.
Hadi. Ben çok sinirlendim.
Evet çok sinirlendim.
Ya!
Bir tur daha var.
Ya! Ya! Pislik. Ben çok sinirlendim gerçekten.
Ha. Ah. Yeni şarkı değiştirelim belki. Belki bu beni bayağı gaza getirdi. Ya buna. Gaza getirdim. Hazır ver lan. Şişe şişe ben medelelelelen T N T'yi ben vurdum işte sormadan.
Ben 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 bu sormam.
Bu ne sardık? Allah büyük bereket.
Çek.
Ben vurdum. Allah büyük, Allah büyük bereket. Ben vurdum. T N T'yi ben vurdum.
Gerçekten çok sinirlendim.
T N T'yi ben vurdum ellerinde. Bana na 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 na. Taktım bir kız havaya, molotof attım. Hmm.
O benim bu ya.
Vallahi ilerleyelim bak. Ben çok iyi oynuyorum. Atayım mı sana bir vuruş?
Allah.
Aman aman aman. Aman aman aman.
Şişe şişe. Al salıyorum hadi. Öldür. Saldım sana.
Sen sana oyunu öğreteyim mi?
Bot musun ya?
Bak öğreteceksin.
Yok öğretme.
Bak sadece böyle yapacaksın adama.
Ya öğretme.
Bak işte böyle yapacaksın adama. Böyle de böyle de adam yapacaksın. Deleceksin bak bak, bak deleceksin. Deleceksin adama.
Oyun kasıyor.
Adamı deleceksin.
Vallahi billahi.
Böyle yapacaksın.
Ya tamam sus hadi ya. Üf. Başta kaldım Batu.
Diyeceksin adama götürle.
Lan bu hassasiyet ne?
Bende de öyle.
Bekle.
Pet. Hadi. Kılıç aldım ya. Oha ya! <laughs> Aman! Aman lan!
Anın. <laughs> Ya da <laughs> ben gidiyorum buradan. Hani vallahi ben bağırmıyorum. Anne ya bu bağırdığı için geliyorum. <laughs> Gel buraya kafanı indireceğim. Kennedy'yi ben vurdum. İşte sormadan leder. Konuştur. Çıkıyor, çıkıyorum. Petini de hiç vermiyorum, hesabımı bir satıyorum. Ya taşı. Selamun aleyküm.
Tamamdır. Oğlum bu yeni.
Tamamen şans eseri. Sıçıyorsun oğlum. İyi tamam hadi. Seni tavayla öldüreceğim o zaman ben sürekli.
Bomba yumruktan öldü. Tabii oyna.
Tamam.
Oğlum ben vurmayayım.
Ananı sıçayım.
Oy Allah'ım.
Ananı sıçayım ya. Ha. Ben vurdum. Gene de iyiyim ben. Aa! Kafamı vurdum Allah'ım. Yapışkanla. Buraya çık sana bir T L oğlum. Taktım bir kız havaya. Ananı sıçayım. Ha ha. Lan. Neyse videodan izlersin.
Ne oldu sıçtın? Ne oldu sıçtın?
Ölünce ağlama bak. Ben de. La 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 tamam tamam. Oo.
Şişe şişe belveder demem el alem ne der Kennedy'yi ben vurdum
Altıma sıçtım arkadaşlar.